Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye için F-35 gelişmesi sonrası çılgına döndü. Lanet olsun, acilen bunu yapmak lazım. Değerli izleyenler, işte Metehan Demir'in Haber Global'deki o açıklamaları. Türkiye'nin bu F-16'lara ihtiyacı var çünkü F-35'te yediğimiz kazıktan sonra resmen ortada kaldık. Bizim F-35 projesinden vazgeçmememiz lazım. Kurucusu olduğumuz uçakları elimizden aldılar. Şimdi F-16 ile ilgili ölümü gösterip sıtmaya razı ediyor gibiler. Gerçekten lanet olsun demek geliyor. İş döndü dolaştı, Türkiye'nin İsveç'i bloke etme konusu gündeme geldi. Türk savaş uçaklarına radar attılar. Yunanistan'a hiçbir NATO ülkesi tek bir kelime dahi etmedi. Türkiye ile İsveç arasında Haziran'dan bu yana sayısız olay var. John Bolton, Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye NATO'dan çıksın diyor. Adam yeni hükümet geleceğini düşünüyor. Bu konulara devlet perspektifinden bakmak lazım. Bu F-16 meselesi gerçekten çok canımı sıkıyor. Geçen Yunan bakan farz edin ki Türkiye F-35'leri aldı. Biz Rafale uçaklarına sahip olacağız. F-16 elimizde var. F-35'leri de alacağız diyor. Yunanistan bunu projeksiyonunu çiziyor. Yani bizim acil olarak bu uçaklara ihtiyacımız var. Ben aylardır İngiliz savaş uçaklarına sahip olabileceğimizi söylüyorum. Biz Yunanistan'da yıllardır olan uçakları almak için uğraşıyoruz. Bizim F-16'larla ilgili can sıkıcı bir durumumuz var. Biz F-16'ya şükreder hale geldik. Bizim F-35 meselesini asla bırakmamamız lazım ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.